Donmuş çilekleri tencereye alıp üzerine şekeri ekleyelim. Çilekler suyunu salıncaya kadar orta ateşte pişirelim. Çilekler suyunu salıp kaynamaya başlayınca blender ile ezmeye başlayalım. Bu sırada ocağımız kısık ateşte yanıyor olsun. Ayrı bir kapta çilekleri bağlayacağımız sosu yapalım. Bunun için nişastayı bir kaba alalım. Üzerine limon suyu ve suyu ekleyelim. Bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz oluncaya kadar karıştıralım. Yaptığımız bu karışımı ocakta blender ile ezmiş olduğumuz çileklere ekleyelim. Sosun kesilmemesi için tencereden bir iki kaşık alıp yaptığımız karışıma ekledikten sonra tencereye ilave edelim. Sos kıvam alıncaya kadar kısık ateşte karıştırarak pişirelim. Kıvamı bu şekilde olacak. Sosumuzun daha pürüzsüz olması için bir süzgeç yardımıyla süzelim. Kaşık ile karıştırarak daha iyi süzülmesini sağlayalım. Ayrı bir kapta kurabiye hamurunu yapmaya başlayalım. iki yumurta kıralım. Ben bu kurabiyeyi daha önce bir yumurta ile denedim fakat istediğim gibi kıyır kıyır olmadı. Bir çay bardağı pudra şekerini ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Pürüzsüz kıvam alana kadar çırpalım. Kurabiyeler kesinlikle yumurta kokmuyor, bu konuda endişeniz olmasın. Bir çay bardağı nişastayı ekleyelim. Nişastayı çırparak karışıma güzelce yedirelim. Kabartma tozu ve vanilyayı ekleyelim. Hindistan cevizini ekleyelim. Hindistan cevizi yerine fındık veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Karışıma unu ilave edelim.
Bu aşamadan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizle yuvarlayalım. Yuvarladığımız kurabiyeleri tepsiye dizelim. Ben bu ölçülerle kırk beş adet kurabiye elde ettim. Bir oklava yardımıyla kurabiyelere bastırarak oyuklar oluşturalım. Çok fazla bastırmamaya özen gösterelim. Bastırırken kurabiyeler hafif bir şekilde çatlayacaktır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca üzerine pudra şekeri eleyelim. Kurabiyelerin ortalarına çilek sosunu ilave edelim. Ben kurabiye poşetine çilek sosu koyup ucunu keserek o şekilde ilave ettim. Çay kaşığı ile de koyabilirsiniz. Çilek sos bekledikçe kuruyacağı için servis edeceğiniz kadar kurabiyeye çilek sosu ilave ediniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz.